Sevgili izleyenler, kara listedeki kişilere banka kredisi verildiği ortaya çıktı. Yasa dışı bu işlem ile birlikte banka müdürü ve komisyoncuya yüzde yirmi beş pay kalıyor.
Kredi danışmanı denilen bir yöntem kullanılarak komisyon adı altında rüşvetle kara listedeki kişilere banka kredisi verildiği ortaya çıktı. Kendilerine kredi danışmanı diyen komisyoncular, anlaştıkları banka müdürleri vasıtasıyla kara listede olan kişilere kredi çıkarıyor. Yasa dışı işlem üzerinden banka müdürleri ve komisyoncu yüzde yirmi beş pay alıyor. Nakit ihtiyacı olan kişi bu durumda razı oluyor. Bankaların batak kredileri ise çığ gibi büyüyor. Türkiye'de üç buçuk milyon kişinin kredi sicili bozuk. Kara listede olan bu kişiler bankalardan kredi alamıyor. Ancak nakit ihtiyaçlarından dolayı farklı alternatif yolları arıyorlar. Tefeciler ise en bilinen ve mecbur kılınan adres olarak öne çıkıyor. Tam da bu noktada dolandırıcılar ve komisyonculara fırsat doğuyor.